Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History ikide yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Age of History ikide Hollanda serimize başlangıcımızı yapacağız dostlar. Biliyorsunuz ki Hollanda devleti etrafında bayağı bir güç devleti oldu. Birleşik Krallık olsun, Almanya olsun, Fransa olsun, bir de hatta güneyindemiz İtalya, İspanya vesaire vesaire etrafımızda bayağı bir canavar, canavarlar var diyebiliriz. Ama biz de en az bunlar kadar canavar olup, bunlardan hatta daha büyük canavar olup, yani daha güçlenip bunların içine geçmemiz lazım. Umarım başarılı bir seri olur, güzel bir seri olur diyorum. Ve hemen video geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videolar atmayı ve yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmayı unutmayın dostlar. Hemen başlangıcımızı yapalım. Hemen hızlı bir şekilde teknoloji puanlarını verelim dostlar. Ordu bakımına bir yirmi vermek istiyorum çünkü ekonomimiz düşük ve bol bol ordu basacağız bu seride. Onun dışında nüfus artışı. Bu arada ben bu seride bol bol e, şey yapmak istiyorum açıkçası. Nasıl, ne, ne denir lan ona? Eee konuşamadım, aklıma gelmiyor şu an. Yani sömürge vesaire yapmak istiyorum. E, nüfus artışı. Nüfus artışımızı şöyle bir on beş yapalım. Nüfus bizim için önemli. Ekonomimiz bir şey mi, biz bunları hiçbir şey saymayın. Biz daha bir sürü teknoloji puanı kasarız, merak etmeyin dostlar. Hemen şunları standart konumlarına getirelim. Şöyle ha. Tamamdır. Hemen gerekli kanunları vesaire verelim dostlar. Tamamdır. Buradan savaş propagandası bol bol yapmamız lazım. Şunu on veriyorum. Ee, mülteci kabulünü istemiyorum. Ee, onun dışında vergi gelirleri gere-, gerek yok bunu arttırmaya. Biz çünkü vergi, biz şu an Hollanda'yız aga. Hollanda'da vergi gelirlerini arttırmazsın. Buradaki halk ya bellidir ne yaptı. Yani nasıl desem, adamlar böyle yüksek vergiye alışık değil. Neyse. Dünya ile ilişkilerimiz bol bol iyi olması gerekiyor. O yüzden ben buna bir yirmi beş vermek istiyorum açıkçası. Onun için altyapı projeleri bak, biz altyapı projeleri olarak limanlar olsun. Biliyorsunuz ki bisiklet, bisiklet yani yeraltı bisiklet yolları mıydı neydi, öyle şeyler vardı benim bildiğim kadarıyla Hollanda'ya. Neyse, altyapı olarak da bayağı bir şey. Vasal yapacağız demiştik ve vasal üzerindeki etkimiz de e, yüksek olması lazım. Bunları daha da fazla arttırırız zamanı geldi, merak etmeyin dostlar. Hemen ekonomi buradan bakayım bir ekonomi, he, dur bir dakika, otomatik asimilasyon atacağım bak. Biz asimilasyon yapmamız lazım. Bizim zaten nüfusumuz az, toprağımız zaten az, bir de sömürge elde ettiğimiz zaman e, diğer şeylerin bizi geçmemesi lazım. Sivil ekonomide tutacağız tabii ki de. Savaş planımız unutuyorum ben, sağlık planı yapacağız da paramız yok şu an, yeterli. Tamam, bence şu şekil, bence turumuzu atlayabiliriz. İlk turumuzu atladık dostlar. Ee, biraz önce bu arada Texas serisi çektim. Onda e, turlar, turları o kadar hızlı atlıyorduk ki çünkü tek, şey, çok az bir eyalette oynadığımız için. Ee, şimdi bunda o kadar uzun süre beklemek bayağı bir yoruyor ins-, insan açıkçası. Şu an ben savaş planlarından saldırı planını alayım da unutmadan hemen hızlı bir şekilde. Bizim öncelikli hedefimiz dostlar, aşağıdaki hemen gördüğünüz güneyimizde bulunan Belçika'yı fethetmek dostlar. Tabi direkt olarak yapmayacağız bunu. Mesela Belçika'nın bak yetmiş dört, aramızda aslına bakarsanız hiçbir fark yok adam akıllı. O yüzden biz bunlardan daha yüksek nüfus, daha yüksek ekonomiye vesaire elde etmemiz lazım. Onun için mesela hatta ekonomik yatırımlara ben başlayayım diyorum ya. Ya da bir şey diyeyim mi? Teknolojik olarak şimdi büyük ihtimal bütün devletler öyle bir hızlı bir kalkış gerçekleştirecektir. Biz de geri kalmamak adına iki yüz elli bin param olduğu zaman teknolojik yatırımlara ben de başlayacağım. Bu arada gelirimiz çok iyi derecede ya. yirmi bin ekonomi, ayrıca yirmi bin gelir her tur başına. Bak görüyorum. Bak bir de ekonomik politikalarımızı hemen teknok-, e, teknokratik, teknokratik ekonomi modelini aldım. Bak şimdi nasıl artıyor, gördünüz mü? Şu an teknolojik olarak bayağı bir farkımızı attık Belçika'ya.
Teknolojik olarak bir şey, nasıl desem, bir sıkıntı çekmek istemiyorum. Bu bölümde bol bol yatırım yapacağız. Bu arada baştan söyleyeyim çünkü Hollanda devleti küçük bir devlette oynuyoruz. Diğer Almanya'ya benzemez, Amerika'ya benzemez, Nazi Almanya'sına hiç benzemez yani. Hollanda bu. O yüzden başlarda yatırım yapmak şart ama merak etmeyin, bol bol savaşlı bölüm, savaşlı bir seri olacak. Hatta büyük ihtimal bu bölüm Belçika'ya saldırırız. Hemen size dediğim gibi aşağıdan video kanala abone olmayı ve bildirimler kısmından bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Bunlar çok önemli şeyler. Ee, yetmiş beş sıfır nokta yetmiş beşe zorlasak çok güzel olur. yetmiş dörde kadar geldik ama yetmiş beş olduk, harika. Ucu ucuna sıfır nokta yetmiş beş olarak Almanya'yı geçmek, geçtik lan. Şu an dünyada dördüncü sıradayız. Bak bir tane teknoloji yatırım yaptık. Bak bu bizi neyi gösterir? Demek ki bizim topraklarımız, bizim ülkemiz, bizim ülkemizin insanı teknolojiyi aç. Bir tane teknoloji yatırım yaptığımız zaman direkt fırlıyor. Tabii bunu, e, ekonomik yatırımlarla desteklememiz lazım dostlar. Hemen bak teknoloji puanlarını sizlerle birlikte vereyim. E, nüfus artışına bir yirmi vermek istiyorum. yirmi beş hatta vereyim. Ekonomi büyümesi on beş olsun. Şöyle üretim gerilerimiz bak, üretimden bol bol şey yapmamız lazım. Geriye kalan da ben araştırmaya vermek istiyorum. Harika. Şu şekil bence gayet iyi. Ticarete de veririz. Ticareti merak etmeyin. üç yüz bin param olsun bu sefer, harika. Hemen şimdi hızlı bir şekilde nerede? Amsterdam. Ekonomi üç tane şi-, kent belirleyeceğim. Şöyle şurası neresi? Ee, Belçika'nın dibinde olan bir de şey olsun istemiyorum. Şurası olsun. Şurası, heh, tamam şurasıymış. Ee, böyle iç kesimlerde olsun da herhangi bir saldırıda, e, çünkü Texas eyaletinde o sorunu yaşamıştık. Aslında tahmin etmemiz lazımdı ama ben pek dikkat etmedim ve bedelini de ağır bir şekilde ödedim. Bu sefer daha riskli oynuyoruz çünkü Texas eyaletinin devre, etrafındaki devletler nasıl desem daha güçsüz devletlerde. Bu arada izlemediyseniz Texas dev-, eyaletiyle oynadığım seride mutlaka izleyin dostlar. Bu arada kaçıncı turdayız? yetmiş ikinci turdayız ve bence gayet güzel başladık teknolojik olarak özellikle. Ee, üç tane te-, ekonomik kent belirledik bu arada. Senin ekonomin kaç? Tam hala bana yetişememişsin. Gayet güzel. yüz bin ekonomi bandını açtık bu arada. Hedefimiz minimum iki yüz bin ekonomi bandını aşarak bunların en az bir iki üç katı olmak istiyorum. iki ya da iki buçuk katı olmak istiyorum dostlar. Çünkü karşımızdaki devlet Belçika devleti. Bizim zaten sınırlarımız güç şey az. Ee, ekonomik şey nasıl desem, ordu bastığımız zaman zaten bol bol ekonomimizden yiyecek dostlar. O yüzden, e, bunlardan kaçınmamak lazım, ekonomik yatırım masraflarından. E, ekonomimizi olabildiğince yükseğe ça-, taşımaya çalışacağım. Hatta ben bunu video arkasında yapayım istiyorum. Video olabildiğince verimli geçsin. Sen de bunu karşılık aşağıdan bir abone olsan beni çok mutlu edersin. Evet dostlar, ben ekonomik olarak bizi üç yüz otuz beş bin ekonomiye kadar getirdim. Hedefim aslında iki yüz elli bin ekonomi vesaire vesaire ama ben biraz daha yükselttim bu oranı. Onun için bu arada teknolojik olarak bize yaklaşmış Belçika devleti. Belçika devletine arada üç kat ekonomik kart şey farkı koyduk. Üstüne ben sadece bunu yapmadım. Ee, bir sürü başkentimize binalar, e, şu üç tane ekonomik kentimize binalar vesaire inşa etmeye çalıştım. Onun dışında şimdi birazcık bence teknoloji yatırımı yapalım. Ondan sonra ya teknolojimiz bir sıfır nokta seksen beş doksanlara gelsin aga, tamam mı? Bak hatta paramızı bir biraz daha yükselteyim. Ben bu arada arka planda biraz mallar yatırım da yaptım. Ya ben bayağı bir yaptım arka planda şey dostlar. Bir de aşağıdan siz abone olsanız bence on numara beş yıldız olur. Hemen hızlı bir şekilde beş yüz bin paramız oldu, harika. Şöyle hemen araştırma yatırımı yapayım.
Ee, ekonomimiz hala ek- şeyde mi? Teknokratik ekonomide mi? Şöyle ekonomik politikalar, teknokratik ekonomi. Harika. sıfır nokta seksen beş doksana geldiği zaman bırakacağım dostlar. Ondan sonra biraz para biriktirip ordu basım işlemleri yapıp artık bölümümüzün ve serimizin ilk fethi olan Belçika fethini de gerçekleştireceğiz dostlar. Belçika bizim için ya ölüm ya da kalım meselesi haline geldi. Param hatta bitene kadar yapabilirim ya. sıfır nokta doksan olursa çok rahatlarız. Şöyle şurası hala dolmadı. sıfır nokta doksan olduğu zaman çok rahatlarız dostlar da. Bir yandan bu eleman da ekonomisini yükseltiyor. doksan beş bin. Yo aslında nüfusu, nüfus da çok yüksek değil. Yani nüfus olarak biz iki katı neredeyse fazla. Aslında iki kat da denmez ama yine de biz fazla mıyız? Fazlayız. Tam sıfır nokta dokuz oldu, harika. Bu kadar yeterli şimdilik. Şöyle şey yapayım. Teknoloji puanları nerede? Şuradan on vereyim şuna aga. Şunu bir otuz vereyim. Ee, üretim geride de. Ordu bakımına verelim ya. Ordu bakımına çok gidecek çünkü. Ben o zaman bir de şey yapacağım. Ülkemin birçok yerine ikmal kampları inşa edeceğim dostlar. Şuraya da şöyle gördüğünüz üzere. Çünkü bizim zaten sınırlı sayıda, az sayıda toprağımız var. En azından e, bayağı bir ikmal kampı şey yaparak ordu maliyetlerimizi en aza indirebiliriz. Ben paramı beş yüz bin para getireyim. beş yüz bin param, hatta altı yüz bin olsun lan. Değil mi? altı yüz bin paramız olduğu zaman otomatik şey yapmayacağım bu arada. Adını size otomatik ordu yapmayı basmayı yapmayacağım çünkü e, en yüksek ekonomi yerleri bas, yerlerden basacak bir şey. Ben şimdi şunu açayım da aynen oralardan, hatta gerçi nereler olduğunu biliyorum da oralardan ordu basmamaya özen göstereyim. Hemen hatta bir şey diyeyim mi? Bekleyin be. Şöyle aga. Şuralara bir gözetleme kulelerimizi. Nerede sen de, sen de gel şuraya aga. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ordu, ordularını da artık görebiliyoruz. Belçika Devleti'nin. E, o ordular telef olacaklar, haberleri olsun. Şöyle turumuzu atlayalım bir. O savaş planı alalım bak bir de. Yok pardon bir dakika. Saldırı planını seçmişiz de. Ekonomi politikasının savaş ekonomisini aldım. Yani tam seferberlik ilan ettim ülkede. E, bunu yapmamız lazım. Olabildiğince maksimum derecede gelirimiz olması lazım dostlar. Çünkü unutmayın bizim, e, yani bi-, bizim için çok kritik bir savaş. Yani her seferinde demek istemiyorum ama öyle yani. E, bu arada bir şey diyeyim mi? E, bir de bizim biraz daha para ihtiyacımız var ya sanki. Biraz o zaman bekleyelim, para biriktirelim dostlar. Buralarda çok atlamak istemiyorum. Siz de belli başlı yerleri yön tamamen sadece savaşlarda görmenizi istemiyorum. Hem bir de, e, anısı getirin. Şöyle orlarımızı basalım da. E, bir saniye dostlar bir. Ne diyordum lan ben de diyeceğim kelimeyi unuttum, cümleyi unuttum. Neyse siz ne demek istediğimi biliyorsunuzdur. Şimdi otuz bin şöyle şuraya birazcık şey gönderelim dostlar. Ordu gönderelim. Şuraya da aynı şekilde, şuraya da ve şuraya da. Harika. Şimdi biraz turlarımızı atlayayım da. Halen de bayağı sağlam bir param gelirimiz var dostlar. Ya şimdi bizim gelirimiz bunu kaldırıyorsa, e, o Belçika devleti de kaldırıyordur. E, bir şey diyeyim mi bu arada? Kaldırıyor mudur ki ya? Kaldırıyordur. Bence biz biraz daha zorlayalım, e, şeyleri. Bak şuralardan da aslında ordu basabilirim. Şöyle gelin aga siz. Ben şuradan ordu basmadım değil mi yanlışlıkla?
Yani işte şuna umarım ordu basmamışımdır. İnşallah yani bastım herhalde ya bu arada. Evet evet, yüksek ihtimal. Yani işte oradan ordu bastım. Bakayım bir ekonomisi kaç puan? kırk beş bin ekonomi. Gerçi önceden kaçtı bilmiyorum ama neyse artık bastıysak da bastık, yapacak bir şey yok. Hatta bir şey mi? Şuradan bir kez daha ordu basım işlemi gerçekleştireyim. Şöyle şuradan da hatta bir gerçekleştirebilirim. Tamamdır. Param zaten yine bitti. Bence bir şey diyeyim mi? Artık hakaretimizi edelim. Belçika Devleti ile artık savaşımıza gireceğiz. Şu an dünyadaki savaşlara bakmak istiyorum bu arada. Birleşik Krallık da... Oo, Danimarka'yı Danimarka düştü. Üzdüm. Danimarka ya işte aman abi, Belçika ile savaştayız, dikkat edek ya, gireceğiz birazdan. Brezilya ise yani gördüğünüz üzere şu şekilde bir savaş var. Hepsini teker teker saymayayım. Ama çok aşırı derecede bizim çevremizde olan bir savaş yok. Ya Danimarka dışında Danimarka önemli bir savaş. E, sen şöyle gel aga. Bir şey diyeyim mi? Bence biz fazlasıyla fazla, fazla sayıda ordu bastık aga. Biz bu orduyla sağlam derecede işler yaparız. Bu arada ben hiç diplomasiye önem vermedim ya. Bir diplomasiye bakayım da. Aa, iyi lan. İşleri geliştir aga. Sen ne? Senle de geliştirelim. Sen ne? Senle de geliştirelim aga. Bu gördüğünüz üçlü var ya. Bu üçlü çok güçlü aga. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ee, Birleşik Krallık umarım Danimarka atar ya. Danimarka'yı ben alsam çok güzel olabilir. Danimarka'nın çünkü güzel toprakları var. Ee, ya şey, eyaletler çok küçük geliyor bazen. Uluslararası çok büyüyor daha doğrusu. Ya, ikisi de hatta diyeyim. Daha ikisi de e, bayağı bir büyüyor. Neyse şunu şöyle gönderelim. Tamam, şu şekil. Turumuzu atlayalım. Umarım bu arada bir şey diyeyim mi? Yeter ya ordu sayımız. Vallahi bak. Bence fena sayıda ordu basmadık ama bilmiyorum nedense içimden bir ses yetmeyecek gibi geliyor ama hayırlısı diyelim. Ee, şuradan bir zorlayalım biraz daha aga. Şuradan şuraya direkt varmış. Şuradaki ordu sayılarımız bayağı bir azaldı. Orayı bak hesaba katamadım ya. Orayı gördüm de herhalde buradan da ordu çıkmıyordur dedim. Çıkıyormuş ordu. Neyse tamam, oraya hızlı bir müdahale gerçekleştirdiğimiz zaman hatamızı bence telafi ederiz. Sen şöyle gel aga. En azından başkenti düşüremiyorsak başkentin çevresindeki yerleri düşürerek e, kapitüle etmeye amaçlarız. Harika. Evet, kapitül oldu. Belçika devletini bence gayet güzel bir savaşta yirmi üç bin iki yüzlük bir kayıpla e, atlatmış bulunmaktayız dostlar. Belçika'nın hepsini alamayacağız yüksek ihtimal, aynen. Şöyle yapalım, bence denizlere olan e, şeyini keserim ya. Denizle olan bağını, ilişkini. Hatta bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Şu ekonomik yerlere bakalım aga. Ekonomik olarak bak yirmi iki bin. Öyle çok yüksek ekonomik bir yeri sadece şurası var. O zaman şöyle yapalım. Şöyle aldım, aldım ya şurayı. Ben biraz daha şuraya odaklanayım. Şu şekil bence çok iyi oldu. Bence şu şekil gayet güzel barış antlaşması imzalanır. İmzalanır. Şöyle hatta şurayı alsam daha mı güzel olur ya. Bence sanki hatta şurası mı? Neyse tamam, şu şekil alalım ya. Öyle çok da düşünmeye gerek yok. Nasıl olsa ikinci bir savaşta tamamını ele geçireceğiz. İlk savaşımız ve ilk zaferimiz dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bence gayet güzel bir savaştı. Ee, öyle ordu sayımız, ordu sayısında öyle çok büyük sıkıntılar çekmedik. Hatta neredeyse hiç çekmedik diyebiliriz. Video kaç dakika oldu bu arada? on iki dakika oldu. Merak etmeyin, daha vaktimiz var.
On, şu yüz on bir binlik ordu, vay, yüz, yüz on bir binlik ordu az bir, az buz bir ordu değil. Konuşamıyorum bazen. Hatta bir şey diyeyim mi ya? Ee, şöyle yapalım. Çoğu gitsin de bir kısmı da şöyle Lüksemburg'u alalım ya. Vallahi bak Lüksemburg'u Almanya veya Fransa yiyebilir. Bu arada bir şey mi? Almanya ve Fransa savaşı çok yakındır. Ben size diyeyim. Ve iki dev arasında biz burada Almanların taraf, Almanların tarafında olacağız. Zaten Almanlarla ilişkimiz daha da iyi. Biraz daha geçtim de. Bizim olur olmaz. Her iki tarafta da e, nasıl desem üç maymun oynayalım, oynayalım dostlar. Ben hatta Alman sınırlarına bir gözetleme, hatta Fransız sınırlarına da diyeyim. Böyle gözetleme kuleleri dikmek lazım aslında. Bir rakibimiz neler yapıyor, neler yapmıyor. Ordusun orada yani ordularda yüksek sayıda bir artış veya e, azalış var mı? Ya bu, bu seri bu arada zorlu bir seri olacak çünkü yanı başımızda bir Alman devleti var. Evet. Gördüğünüz üzere şu şekilde görebiliyoruz artık da. Sağlam derecede her bir sınırda tutuyoruz sayılarını. Neyse, gözetleme kulemizi şuraya da inşa edeyim. Ben e, bakayım şurada bir gözetleme kulesi varmış zaten. Lüksemburg devletine bence artık savaş ilanında bulunabilirim. Hakaret ettiğim. Adam da hiç bizde nötrmüş yani, adam hiç bizde bir bağı yokmuş. Müttefik misin lan sen? Yok, tamam. Bir an müttefik zannettim şeyde. Neydi, Vatikan mıydı? Onu bir an müttefik zannettim, müttefik falan değilmiş. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada ekonomimiz kaç oldu bizim, bakmadım ben ya, bakayım be. üç yüz seksen beş bine, neredeyse dört yüz bin ekonomi bandına geldi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Neredeyse Fransa'ya yaklaştık ha. Çok az kaldı Fransa'ya yaklaşmamıza, yani tam anlamıyla Fransa ile eşit olmamıza. Bu arada otomatik asimilasyonlar başlatıldı değil mi ya? Aynen, otomatik asimilasyonlar başlatılmış. Ee, ben bir yandan şöyle dünyayı bir gözlemlemek istiyorum dostlar. Dünyada bu arada epey bir savaş var. Ee, bizim bir sömürge elde etmemiz lazım. Bak Birleşik Krallık buraya gelmiş. Bir şey diyeyim mi bu arada? Fransa bayağı bir etraf ya, Birleşik Krallık aslında şey değil ya. Fransa Fransa Alman savaşı, Fransız Alman savaşı yakındır. Herhangi bir savaş olduğu zaman ben Almanların tarafında olurum yüksek ihtimal. Bu arada Fransızların da sağlam derecede orduları var sınırlarda. Ee, Fransızlarda olan işlem gittikçe gelişiyor. Ben gerekirse var ya Almanya'yla müttefik bile olurum ama bilmiyorum ya, benim içimden nedense bir ses Almanya'yı almam gerektiğini al- almamın gerektiğini söylüyor. Bir şey mi, İrlanda'ya aslında bir fetih düzenleyebiliriz ya. İrlanda seferi, seferi sarar gibi. İrlanda'dan yetmiş bir binlik bir ekonomisi var ya da bak şöyle bir seçenek de var. Biz İrlanda'yı aslında alırız, ne yaparız? Buradaki nüfus kullanırız. Biz asıl ekonomik başkentimiz ana karamız olan Hollanda olur. Ee, onun dışında bu arada seninle olan e, yirmi dakika şey yirmi tur. Tamam, biz bir hatta turlarımızı atlayalım dostlar. Ben o zaman ekonomik yatırımda kaldığımız yerden devam edeyim. E, bayağı bir sağlam ekonomik yatırımlar yaptım bence. Bunlara bence kaldığım yerden devam ettiğim takdirde çok daha yükselir, çok daha iyi yerlere geliriz diye tahmin ediyorum. Ay gitmiş Fransız sınırlarına koymuş bu Belçika'da ya. Valla ekonomik başkentin Fransız sınırlarına koyar mısın? Bu arada dört bin ekonomi bandını da açtık. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Artık gittikçe Fransa ve Alman ekonomilerine, Fransa ve Alman ekonomilerine yaklaşıyoruz. Bu arada Alman ekonomileri sağlam derecede fazla ya.
Neredeyse dokuz yüz sekiz yüz bin dostlar. Yani epey bir yaklaşmışlar. Adamlara helal olsun. Ee, ama biz de aşağıdan yukarı doğru tırmanarak geleceğiz. Bir şekilde ye-, şey yetişeceğiz size, merak etmeyin. Tüm zaten dört yüz otuz dört bin. Bu arada baya bir yapılar yapılar vesaire vesaire inşa ettiğim için, inşa ettiğim için dostlar baya bir, e, nasıl desem ekonomik artışım da baya bir arttı. Bu bölüm bu arada bir şey bence bir İrlanda'ya bir kaç dakika oldu ya. Bir İrlanda seferi de yapalım ya, aynen. İrlanda seferini de bence yapalım. Ülkeme ben altyapı inşalarını hemen şöyle hızlı bir şekilde. Mesela ben limanları ekonomik başkentlerime dikmiştim de şuralar bence bitmemiz lazım. Ya biz liman kentiyiz abi ya. Bizim liman olmazsa olmaz. Şurada var, liman inşa edip bak burayı liman inşa edemiyoruz buralara. Neyse ben o zaman başkentimden hemen şuraya hepsini çıkartacağım aga. Param bir anda eksiye düşebilir. Düşme oğlum, bizim ekonomimiz sağlam lan. Vallahi bak bizim ekonomimiz bence çok çok sağlam. Ben hemen İrlanda devletine, hatta neredesin en yüksek ekonomi yerin? yirmi sekiz bin. Orası bak, oraya direkt çıkartma atayım. Anında finansmanın asıl geldiği otuz bin ekonomi ya seksen bin ekonomi. Nereden baksanız adamların, ee, seksen bin ekonomisinin neredeyse kırk bin yakınını alıyoruz. Yani neredeyse yarısı gidiyor yani. otuz bin ekonomisi tabii ama yine de yarısı gidiyor mu gidiyor. Benim amacım seni tamamen hatta vasal yapmak. Yani bir nevi sömürgem yapmak istiyorum ben seni. Ondan ötürü savaş ilan ediyorum sana. E, bu bölüm en azından şu İrlanda devletine savaş ilan edelim de. Bu arada bir şey mi? Şurayı kaptüre edelim. Vay be. Şurayı kaptüre ettik, şu an burası bizim. Çok iyi ya. Çok iyi denk geldi. Vallahi Birleşik Krallık şu an çok pis ayar olmuştur bize muhtemelen. Bu arada ben seninle biraz ilişkimi geçtiğim. Dikkat etmek lazım sana. Şu iki taraflı bir çıkartma atacağım dostlar. Başkentine de çıkartma atarsam başarılı olursa çok güzel olur. Tamam, şu ordumu da şuraya çıkartayım da. Harika. Bu arada bir şeyim, bir dakika. Unutmadım. Bir dakika, bir saniye dostlar. Şu az sonra biraz ordu gönderelim de. Şuraya biraz daha ordu gönderelim. Şunları da hemen hızlı bir şekilde saldırı bonusu vermek istiyorum ben şu an için. Saldırı bonusunu epey bir yükseltmek istiyorum. Çünkü biz bayağı bir saldıracağız ilk başlarda. Ki saldırıyoruz da zaten. Şu an bir savaş, savaş içerisindeyiz. Ee, hemen şuralardan da yayılalım aga. Hiç kimse bizim önümüze geçemez. Geçse bile ezip geçeriz aga. Ezip geçeriz. İrlanda'nın nüfusunu vesaire kullanırız bu arada. Nüfus kaç? Şu haliyle bak bizim. Tamam bak şu haliyle bile bayağı fethettik yani bayağı bir yerine. Ve önemli kentleriydi. Ona rağmen üç yüz kırk yedi bin bine nüfusu var. Bence gayet yeterli sayıda bir nüfusa sahip. Ya biz sağlam bir sömürüz. Harika. İrlanda Devleti'ni burada noktalanmış bir nokta savaşımız. Bence gayet güzel bir savaştı. Hepsini yine alamıyorum. Yani bu biraz koymuyor değil. Şu şekil bence daha güzel bir sınır şey sınır olur. E, barış antlaşması olur daha doğrusu. E, şöyle yapsak mesela. Şu şekilde ama yok ya. Bence şuralara almak daha karlı. Ben şu şekilde nasıl olsa ikinci bir savaşta tamamını alırız. En azından İngiltere'nin e, bu tarafa bakar. Bak burada önemli bir güç haline geldik. Önemli bir üssümüz de oldu. Adamız da oldu. İrlanda, hem İrlanda adasında bir adamız hem de şu Mans adası mıydı lan burası sanki? Mans adası diye hatırlıyorum dostlar. Neyse. Ordumu ben başkentime çekeceğim. Bu arada kaç dakika oldu? on sekiz dakika oldu video. Ve ilişkilerime bakayım, harika. Bir kez daha ilişkilerimi geliştirmeye bakayım ben. Çünkü dediğim gibi etrafımızda üç tane büyük dev var ve biz bu üç tane devle aramızı oldukça iyi tutmak zorundayız buna. Bu bir zorunluluk aga.
Bakayım bir Danimarka gitti zaten. İsveç. Neyse tamam, bence bu bölüm gayet güzel dostlar. Bence artık videonun sonuna gelebiliriz. Yani iki üç tane fethi şey, savaş ilanında bulunduk ve hepsi de başarıyla gerçekleşti. Diplomasi olarak da, teknoloji olarak da, ekonomik olarak da, mallar, nüfus yatırımı olarak da her bakımdan güçlendirdik. Bence güzel bir bölüm oldu. Yatırım bölümü oldu. Başlarda biraz yatırım yaptık ama işin sonunda üç tane devlete savaş ilanında bulunduk ve üçünü de başarıyla neticelendirdik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki bölümde anda haberdar olmak için aşağı kanala abone olup bildirimleri açıp videolar like atmayı ve bildirimler kısmında bildirimleri açmayı unutmayın. Onu demiştim galiba. Neyse. Hadi hoşçakalın, bay bay.